Hepinize merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere futbol haberleri videosu yaptım, iyi seyirler. Lig ekiplerinden Chelsea'nin Alman forveti Timo, sezon sonunda takımdan ayrılmayı planlıyor. Sun haberine göre takımdan ayrılmaya hazır olan için otuz üç milyon sterlinlik bir teklif bekliyor. Özellikle geçtiğimiz yaz aylarında gerçekleşen Romelu Lukaku transferi sonrası takımdaki önceliğini yitirmişti. Bayern Münih'in golcüsünün Barcelona'ya transfer olacağı iddialarına rağmen Katalan ekibinin yaşından dolayı için büyük paralar harcama konusunda şüpheleri bulunuyor. Ağustos ayında otuz dört yaşını dolduracak. Deportivo'ya göre de otuz dört yaşındaki bir oyuncu için yüksek bedel ödemeye pek hevesli değil. Mesut Özil'in kadro dışı kalmasıyla ilgili ilk resmi açıklama Lig Radyo'ya geldi. Programında Ömer Necati Albayrak'ın sorularını yanıtlayan dünyaca ünlü yıldızın menajeri Doktor Erkut Söğüt, flash açıklamalar yaptı. Burada belirli bir süreç başlamıştır. Mesut şu anda Ozan'la birlikte antrenmanlarına devam ediyor. Burada kimsenin bilmediği ve çok önemli bir şey var aslında. Ya, G. Mesut'un sözleşmesindeki madde gereği takımla devam etme hakkı var. Kadro dışı kalsa dahi takımla çalışabilir. Ancak Mesut şu anki ortamda bunu zorlaştıracak bir hale getirmek istemedi. Ozan'ı da yalnız bırakmak istemediği için onunla beraber antrenman yapıyor. Hocayla yaşanan üzüntülü olaylardan dolayı şu an mantıklı olan da bu. Nihai bir karar bekleniyor şu anda. Bu bir tedbir kararıdır, yani izinli sayılıyor Mesut. Nihai kararın ardından ne olacağına bakıp ona göre hareket edeceğiz. Bu futbolun içinde olan bir şey. Elbette nihai olarak kadro dışı kalıp kalmadığını öğreneceğiz hep beraber. Ya, G. Siyah beyazlılar, Galatasaray'da kiralık olarak forma giyen Halil Dervişoğlu'nun durumunu yakından takip ediyor. Yeni bir kadro planlaması yapan Kartal, Cimbom'daki macerası iyi gitmeyen yirmi iki yaşındaki, sezon sonunda kadrosundan en az on iki futbolcuyla yollarını ayıracak olan siyah beyazlılar, genç yeteneklerin de peşine düştü. Bu doğrultuda Galatasaray'ın İngiltere Lig ekibi Brentford'dan kiralık olarak kadrosuna kattığı Halil Dervişoğlu'nun durumunu yakından takip idareciler, yirmi iki yaşındaki futbolcuya teklif yapma hazırlığında. Bu sezon sarı kırmızılılardaki macerası beklediği gibi geçmeyen başarılı futbolcu, milli takım kadrosunda da yer almaması sonrasında yeni bir maceraya hazır. Halil için İngiliz ekibiyle yaptığı temasta sekiz milyon euroluk geri dönüş alan sarı kırmızılıların da bu rakamı karşılamaya sıcak bakmaması sonrasında lig bitiminde yolların ayrılması bekleniyor. Beşiktaş, ön alım hakkı Galatasaray'da bulunan oyuncu için kontratının sona ermesi sonrasında resmi olarak harekete geçecek. Galatasaray, iki bin yirmi bir yılı olağan genel kurul toplantısında idari yönden ibra edilmeyen Burak Elmas yönetiminin ardından seçim sürecine girdi. Eski yönetim kurulu üyesi Emir Sarıgül, Radyo Spor'da yayınlanan Özgür Sancar ile Spor Kazanı programında Elmas yönetimi, Fatih Terim ve başkanlık seçimiyle ilgili konuştu. Galatasaray'da Polat ve Ünal Aysal dönemlerinde yönetim kurulunda yer alan Emir Sarıgül, yaptığı açıklamalarda şu ifadeleri kullandı. Sabahlara kadar süren bir kongre. Açıkçası bunların iki güne yayılması lazım. Benim kongre salonuna girişim sabah dokuz civarıydı. Çıkışım ise sabah sıfır altı nokta üç oldu. Hakikaten Galatasaray'a yakışmayan görüntüler. Radyo Spor'da Özgür Sancar'ın canlı yayın konuğu olan Sarıgül, eğlence arkadaşlarınız olabilir. Bunlar ayrı. Ama sadece Galatasaray'da kongre üyesi diye yönetime taşırsanız, günün sonunda böyle hazin son olur. Bugün baktığınızda Galatasaray yönetiminde camianın içinden gelen Burak Elmas dışında dört ila beş isim sayabilir misiniz? Dedi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup atmayı unutmayın.